Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu örneğin yapımını paylaşmak istiyorum. Bu örnek bana Instagram'dan bir e, takipçimin isteğiydi. Önce onu belirterek başlamak istiyorum. E, yapılışı kolay bir örnek, biraz karışık görünüyor. Nasıl yapıldığı belirsiz gibi görünüyor. Bu yüzden sıfırdan başlamak istedim. Şöyle elimde size gösterecek bir şey olsun. Hemen beraber yapalım. E, örneğin şurada dursun arkadaşlar. Sıfırdan yapılışını anlatarak başlamak istiyorum. Şöyle benim biraz örnek çıkaracak kadar boncuğum arttı. Küçük parçayı yaptıktan sonra hemen biraz ip sararak başlayacağım. Dolgulu bir örnek olduğu için biraz ipi çok istiyor. Tahmin edersiniz zaten. Şimdi en başta yaparken şu uç kısmında birkaç tane zincir çekiyorum. Daha sonra örümcek yaparak başlayacağım. Hemen başlamak istiyorum. Oyanın zaten yapılışı biraz farklı dediğim gibi. Şöyle birkaç tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş. Hemen burada bir tane örümcek yapmak istiyorum. Örümceğimi yaptım. Örümcek biraz daha küçük yapacağım. Çünkü örümcek sonrasında çok genişliyor. Küçücük yapsak yeterli. Benimki biraz büyük oldu. Şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle küçücük bir örümcek yaptım. Örümceğimi yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum burada. Ve altına hemen bir kere doluyorum. Geri dönüyorum. Örümceğimin iki telinden geçiyorum. Tek tel dışarıda kalıyor. Şöyle yakından göstereyim. sekiz tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Trabzanları çok uzun uzatmaya gerek yok. Küçük küçük olursa daha güzel duruyor arkadaşlar. üç. Bir kez doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Bir kez doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Bir kez doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. yedi oldu benimki. iki, dört, altı, yedi. Sonuncuyu yapıyorum. sekiz. Bu kısma geldiğimizde şöyle bir görüntü oluyor. Örümceğin üzerine yapılmış. Hemen burada iki tane zincir çekeceğim. Üçüncüde bir tane boncuk alıyorum. Artık boncuk yerleştiriyoruz burada. Boncuğumu yerleştirdim. Oyamın ön yüzüne dönüyorum. Boncuğum arka tarafta kalıyor. Yoksa şu anda oyamın ters yüzündeyim. Ee, ön tarafta şu andaki halime göre ön tarafta kalırsa oya bittiğinde terste kalır. Bu halde arkada kalacak şekilde oluyor. Görüyorsunuz arka tarafta. Sonra bir tane boncuk düğümlüyorum. Bir trabzan yaptıktan sonra tekrar gene boncuğum arkada kalıyor. Bir tane daha yapıyorum.
Bir tane daha boncuk alıyorum, düğümlüyorum. Gene bir defa doluyorum. Alttaki trabzanların tepesine batarak sıra sıra gidiyorum arkadaşlar. Tekrar bir boncuk düğümlüyorum. Bir defa daha doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine girdim. dört oldu burada. beş tane boncuk yapacağım ben. Bir tane daha boncuk düğümlüyorum. Son trabzanımı da yapıyorum. Son trabzanı da yaptıktan sonra hemen gene az önceki gibi bir tane zincir çekip sıkıştırıyorum. Gevşeme yapıyor yoksa. Küçücük bir örümcek alıyoruz. Şöyle küçük arkadaşlar. Şu kadarcık. Sonra oyamın ön yüzüne dönüyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir dolayıp örümceğimin çift katına giriyorum. Tek kat altta, altta tek kat kalıyor. Buraya sekiz trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Bir boncuk düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Hemen en baştaki tığ battığım tepesine batıyorum. Bir boncuk daha düğümlüyorum. Bir defa daha doladım. Tekrar. Bir boncuk daha düğümlüyorum. Bir doluyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Biraz boncuk çekelim. Boncuk oyaları biraz böyle örerken boncuk getirmek, boncuk ya da boncuk fazla yaklaşıyor, uzak tutmak falan biraz insanı uğraştırıyor. Ama tabii boncuklu oyanın da güzelliği başka oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle düğümlüyorum. Bir defa doladım. Dördüncü boncuğu da yerleştirdim. Bir boncuk daha düğümlüyorum. Beşinci boncuğu da yerleştirdim. Trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek alıyorum. Çok küçük arkadaşlar. Hakikaten çok küçük. Ancak bir tığ battı uzunluğunda falan diyebilirim size. Hemen gene ön tarafa geçiyorum. Oyamın ön yüzüne. İki tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Örümceğimin iki teline giriyorum. Bir tel aşağıda kalıyor. Sekiz tane trabzan yapacağım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra hemen iki zincir çekiyorum. Ters yönüne dönüyorum. Bir tane boncuk düğümlüyorum. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bütün tülbentin kenarını böyle bir dolanmak gerekiyor. Boncuğumu düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Tekrar boncuğumu düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Boncuğumu düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Sıra sıra alttaki trabzanların üzerine teker teker dolduruyoruz. Bu şekilde tekrar ediyor arkadaşlar. Ben birkaç tane hemen hızlandıracağım. Üst kısmını daha fazla göstermek istiyorum çünkü. Hemen bir iki dakika içinde buradayım. Ben hemen bir iki tane daha yaptım arkadaşlar. Çok uzun göstermeyeceğim zaten. Ee, örneğimiz elimizle örürken böyle dönüyor şu kısımlar. Üst kısmını yaparken bunu düzelterek gitmemiz gerekiyor. Hemen üst kısmı göstermek istiyorum. Üst kısmı yaptığımızda şu anda bitirdiğim, benim elimdeki kısımda biz şuradayız. Şu kirpiklerin ucundayız. Ee, bu uçtan başlayarak ipimi kırmıyorum. Siz de öyle yapın oyanız bittiğinde. Ee, ipi kırmadan ters dönerek örümcek kısmını yapıyoruz uç kısmına. Ters dönerek bitirdikten sonra aynı örümceklerin üzerine gene ipi kırmadan e, örümceklerin yönüne göre ters yönde, oyanın yönüne göre düz yön oluyor arkadaşlar. Sık iğne yapmaya başlıyoruz. Böyle yapıldığı zaman her oya, hem oyanın hem de sık iğnenin yönü düz yön görünmüş oluyor. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle. Oyamız şu anda kıvrıldı gördüğünüz gibi, düzelterek gideceğim. Burada hemen birkaç zincir çekmek istiyorum. Yaklaşık dört beş tane zincir benim işimi görüyor. Şu en tepede iki tane zincir çekerek küçük bir boşluk oluşturmuştum. O boşluğumun altından giriyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz netleştirelim arkadaşlar. Zincirle e, hemen oyamı tepe noktasına tutturdum. Burada geniş bir örümcek alıyorum. Örümceğimizin bayağı bir geniş olması lazım arkadaşlar. Zincirle yapsak yedi sekiz zincir tutuyor burası. Hemen diğer tepeye atlıyorum. Şu şekilde. Tekrar boncuğumu biraz geriye kaydıracağım. Tekrar büyük bir örümcek alıyoruz. Bu arayı tamamlayacak kadar. Üstüne sık iğne de yapılıyor çünkü. Alttaki kıvrılan örneğimi düzelterek devam ediyorum. Bu şekilde. Tekrar örümceğimi alıyorum büyük bir şekilde. Sıradaki örneğimin tepesine, tepedeki iki zincirle oluşturduğum boşluğuna Trabzan yaptık. Burayı sık iğneyle yapmamız lazım arkadaşlar. Yanlış olmasın. Tutturuyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yani oyanın ilk sırası bittikten sonra ikinci sıramız böyle örümcek yapıp tutturarak gidiyor. Gördüğünüz gibi kıvrılıyor. Düzelterek gitmemiz gerekiyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Böyle giderken sürekli oyanın ters yönü bizden tarafta olacak. Düz yön arkada kalacak. Şöyle göstereyim. Yapıp bitirdikten sonra üst kısmın sık iğnesini yapmaya başlayacağım şimdi. Hemen yapalım arkadaşlar. Üste kalan iki tele giriyorum. altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üzerine dört tane boncuk düğümleyeceğim arkadaşlar burada. Düğümledim. Yan tarafa doğru kaydırıyorum. altı tane daha sık iğne yapacağım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra hemen şurada kalan boşluk önemli değil. Hemen diğerine geçiyorum. O yerleşiyor arkadaşlar sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyorum. Üzerine dört tane boncuk düğümlüyorum. Yan tarafa doğru. Tekrar altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen diğerine geçiyorum. iki tel, yukarıdaki iki telden sık iğne yaparak başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane yapıyorum. dört boncuk çekiyorum, düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen yandakine geçiyorum. Şuradaki boşluk önemli değil, o yerleşiyor. Tekrar söyleyelim. altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. dört tane boncuk düğümlüyorum. Tekrar altı tane sık iğne yapacağım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra oyamızın en başında zincir çekip gelmiştik buraya. Bu zincirin altından bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Oyam bu şekilde. Şu anda boncuklarım ütüsüz olduğu için zincir de çekilmedi. Bu şekilde görünüyor. Zinciri çekerken de hemen şuradan ipimi keseyim arkadaşlar. Zincir düz yönden başlamak gerekiyor zincir çekerken. Burada kesiyoruz. Hemen ilmeğimizi oluşturalım. İnşallah anlaşılmıştır. Kum boncuk örnekleri biraz anlaşılması zor oluyor çünkü. İlmeğimi oluşturdum. Hemen ilk dört boncuğumun arasına ikisi sağda ikisi solda kalacak şekilde şöyle ilmeğimi tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Diğer tepeye. Gene ikisi sağda ikisi solda kalacak şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrar bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen diğerine. Sık çekiyorsanız zinciri sekiz çekebilirsiniz. Gevşekseniz eğer, gevşek çekiyorsanız altı çekebilirsiniz. Yani siz kendi zincir genişliğinize göre bunu, burası çok önemli değil yani. Ben yedişer zincirle yaptım. Elimizden çıktığında şu an ütüsüz halde böyle görünüyor. Ütülediğimde de ben şunu ütülemiştim size göstermeden önce. Böyle bir örnek. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videosu biraz uzun oldu. Ee, inşallah yeterince açıklayıcı olmuştur. Şimdiden deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim.